Aç gözlerini gelin ağam. Bak, benim dediğin topraklara geldik. Gözün aydın.
Yürü. Yürü. Açsanıza lan kapıları kas kafalılar. Gelin ağanızı getirdim. Firuze! Firuze! Firuze!
Ne bağırıyorsun oğlum? Destursuz girişin sebebi nedir? Ha, sen?
Hayırdır oğul?
Firuze! Kaldır yüzünü, dik yürü bundan böyle. Avlunun ortasında yatan yılandır artık. Şerefin değil. Ben zehrini aldım. Hükmünü sen ver.